Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AS Horror Game oynuyoruz. Korku oyunu. Şimdi girelim. İlk olarak Cruise yani uçan kafamız var. Organları sallanıyor. Charlie var. En korktuğum karakter. Hayalet. İyi çocuk var. Kum havuzunda canavar yok. Çifte bela var. Cruise'le Charlie çok zor. Sonra SS almayın. Burada kendi yüzünüzü yapabiliyorsunuz ve cadı var. Şimdi burada da zorluk var. Kolayda 7 tane torbalar var. Torba topluyorsunuz. Kaçışa gidiyorsunuz. Ay, dişlerim kamaştı. Kaçışa gidiyorsunuz. Kurtuluyorsunuz. Normalde 15 tane torba istiyor. Zorda 20 tane. Zaten kabusta da 30 tane. Şimdi köşk oynayalım. Yorumlarda isterseniz okul, hastane, oynayabiliriz yani isterseniz. Şimdi iyi çocuk oynayalım. İyi çocuk. Bunun gözü nerede? Şuradaki mi? Şurada küçük bir beyazlık var da. Bence oradaki. Standart oynayalım. Evet, girelim. İyi çocuğun dikkatini dağıtmak için çiğ et topla ve fırlat. Etler önemli, ne sandınız? Evet, şimdi geldik evimize. Torbalar şunlar arkadaşlar, bunlar. Evet, et çıktı bir tane daha. Her küçük çekmeceden et çıkıyor arkadaşlar. Bunu öğrenin. Bakın torba bu. Bildiğiniz bu. Yani bu. Sanki şöyle bir şeymiş gibi geldi bana. Biz bir eve gidip hırsızlık yapıyormuşuz gibi, zaten belli kese gibi. Sonra da yaratıklar da bizi kovalıyormuş, paramızı çalmalan falan filan diye. Evet. Ha, iyi çocuk değil mi? Ha, evet, böyle ben sesimi duydu. Onu şey yaptığımı duydu, hemen geldi. Bakın. Açacağım, kaçacağım. Aa, gördüm. Kafasını gördünüz mü? Arkadaşlar çığlık atarsam kusura bakmayın ya da bakacaksınız çünkü korku oyunu yani bu. Evet, hemen toplayalım. Buraları biliyor. Oğlum bu ne, siz de ne çok atmışsınız be. Şurada bir şey var mı? Yok. Şu ne? Kitap galiba ya da boyası soyulmuş. Evet, göz alalım. Evet, burada bir şey yok. Neredesin sen? Buraya mı geliyor? Evet. O yüzden şu an bir yere giremeyiz. Ha, git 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 git.
Geliyor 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 geliyor. Ay! Ödüm koptu. Neyse. Bir numara bu testere yararlı olabilir. Olacak zaten. Üst kata çıktığımızda orada yararlı olacak zaten testere. Neredesin? En alt katta, bodrum katında. Şimdi bizim buradan o üst kata çıkmadan haddir Allah diye koşmamız lazım. Bir şey yok mu var? Ya yok. Gözü almadım çünkü hileli olduğu için. Yani hileli öneririm size zaten. Hilesiz de gözleriniz biter. Çok zor oynarsınız yani. Kabusta bir de full ölürsünüz. O yüzden hileli öneriyorum ben. Şunu alsana. Heh. Evet. Şimdi 7 tane etimiz oldu. Çok iyi. Gel bil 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 bil. Ama geliyor geliyor geliyor. Aa şakata. Gelecek misin sen buraya? Ben yönünü değiştirdim. Bak geliyor bak. Ha geliyor bak. Oha çok hızlı geliyor bu. Ha, in aşağı kata dolanınca ben fare geldi. Fare gördünüz oradaki fareyi. Hadi Allah koş koş koş. Yok galiba. Aa geliyor geliyor geliyor. Bir yerden gelecek o, ben biliyorum. Aa gelecek. Şimdi biz yavaştan yolumuzu alalım. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Oh girdim. Tamam, o buraya giremez. Hastane sınıfı ilk yardım çantası. Lan tuvaletten de torba çıkar mı be? Neyse burada bir şey yok. Havlular var mavi beyaz. En üst kata geliyor geliyor. Aa! Dibimde doğdu. Ay dibimde belirdi. Aşağı katta. Şuradakini alalım hemen. Arkadaşlar çok boğaz yırtan bir şey bu. Yani bunu öğrenin. Aşırı boğaz yırtıyor. Fare zehri ha. Gelin fareler şimdi. Tak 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 zehirleyeceğim hepinizi. Aa, geliyor geliyor geliyor. Buraya geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Evet. 10 tane torba toplamışız. Çok iyi. Aa, fare geliyor. Buradan gelecek. Kesin buradan gelecek. Oha. Sen neredesin ha? İlk başladığımız yerde. Çıkıyor musun? Yukarı çıkacak kesin. O şimdi.
Ya hadi ol artık. Gelecek, buraya gelecek. Yok. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Aa, gelecek gelecek gelecek, sesini duydum. Gelecek, koş. Şifre bulmalıyım bunların için ha. Bir tane daha lazım. İnşallah o da çıkar. Evet, çıktı. Şimdi gideceğiz. En aşağı katta hiç bodrum katına inmedik. Oradan da bir 20 tane çıkarsa 30'u toplarız. Aa! Ya ama sen buraya nasıl geldin? Küçücük alanda ya öf, o daha da küçük. Evet. 13 dakika olana kadar yani 13 dakika olana kadar oynayacağız. Arkadaşlar, size video çektiğinizde bir şey söyleyeyim. Eğer telefon numaranız yoksa şey yapın yani 13 dakikadan fazla çekmeyin videonuzu. Yoksa telefon şifresi ister. Evet, 13 dakika olana kadar oynayacağız yani. Ne kadar oynayabilirsek oynayacağız. Evet, bıçak var. Bunu ona saplayabiliyor muyum? Yok. Neredesin? Geliyorsun. Fake atayım mı? Fake fake fake. Kondik değil mi onu? Geliyor geliyor geliyor. Sen çıkıyorsun. Geldik yine bu büyük odaya. Gözlerine ne olmuş lan bu ikisinin? Neyse, bakmayalım. Türkiye neredesin Türkiye? Dur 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 la dur. Ha, şurada bakın. Şurada görüyorum ben. Ha dur. Size şunu da göstereyim, bakın şurada. Gördünüz mü bilmiyorum artık. Görmediyseniz artık bir şey yapamam. En baştan diyorum ya. Geri sararsınız o videoyu burayı. Ya konuşamıyorum heyecandan. Şu an haydir Allah diye haydir Allah diye koşsaydım şu an beni yiyordu yani. Bu ne? Bir koli asla gönderilmemiş. Ya niye atıyorsun boşuna şunu? Gel. Al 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 al. Oh, çık git. Çok hızlı koşuyor kabuslu herkes ya. Bizim karakter niye öyle koşmuyor? Daha doğrusu burada koşma var. Uuu. Neyse, şuraları hemen toplayalım. Abi 7 tane ne? Aşağı kata ineceğim. Çünkü aşağı katta bir tane şey var. En aşağı kata inme. Gözünü seveyim ya. Ha bak, çık çık çık. En üst kat. Çık git. Koş koş koş. Kapı sesini duydu, koş.
Burada yok, şurada var, şunu al. Bunu alınca kesin gelecek. Bak ben biliyordum. Çünkü bir sürü video çekmiştim. Hepsi de 13 dakikadan fazla olmuştu. Atamamışım. Orada her aldığımda oradakini geliyordu. Beliriyordu önümde. Aa, aşağı kata inecek, aşağı kata inecek. Tahminlerim doğru söylüyor galiba. Şimdi koşmamızı hazır tut. Ah, geliyor. Ben daha doğrusu niye gözden bakmıyorum mal gibi. Aa, gelecek gelecek, buraya gelecek. Gel. Gel gel gel. Gel. Evet. O geliyor geliyor geliyor. Neyse arkadaşlar, biz bunu bitiremeyeceğiz galiba. Hani video kapatmayayım şimdi. 9 dakika da az olur yani, 12-13 dakika. Atarım 13 dakika ya da 12 dakika, şimdi bilmiyorum, 13 dakika yaptığımda falan şimdi bir şey olur. Git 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 daha git. Gidemiyorum, izin vermiyor ki ya. Aa, geliyor geliyor. Yandan belirdi bir anda ilk defa. Nereye gidiyorsun sen şimdi? Çık git, çık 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 çık. Çık yürü git. Anladın? Yani bu komik bir laftır. Yürü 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 yürü. En üst kata git, ben burayı... Tövbe tövbe. Mama. Çok kötü. Neyse, fake atmayalım şimdi. Öldürür bizi mucuklar. Ama nasıl görüyorsun sen? Gözlerin var mı senin? Daha doğrusu var mı? Yürü yürü yürü. Ha, gitti, şimdi istediğimiz kadar dolaşalım. Kesin gelecek. Kesin gelecek. Kapı sesini duydu çünkü o. E gelirse de artık koşacağız yani, ne yapalım. Al şunu al, sallandı. Sallandı, öleceğiz. Açık mı açık? Aha, öldük. Nereden? Nereden geliyor diyecektim. Evet arkadaşlar, bayağı tur oynadık. Yani videomuz bu kadar olsun, ana menüye geçelim. Şimdi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Zil butonuna basmayı unutmayın. Bay bay demeden önce bir şey diyeceğim. Yorumları yazın. Cruise isteyenler. Cruise'da bir şey yok. Ama Charlie isteyenler atsın. Çifte bela isteyen de atsın. Okul ya da hastane isteyen de yorumları atsın. Evet. En son bildirimleri açmayı unutmayın. Zil butonuna basmayı unutmayın. Ve bay bay.